Fenerbahçe'de çok ciddi bir sosyal medya problemi var. Ben bunu her zaman görüştüğüm yöneticilere de söylüyorum. Çok yönlendirilebilir ajanslarla anlaşan eski yöneticiler, şunlar bunlar, bunları duyuyoruz. Yani çok ciddi paralar harcanıyor sosyal medyaya. Fenerbahçe yönetimi bunları hiçbir zaman önemsemedi. Niye önemsemedi bilmiyorum. Çünkü Sayın Ali Koç çıktı dedi ki artık dedi, ülkeler devriliyor, işte hükümetler devriliyor sosyal medya üzerinden. Ama siz bunu söylerken sosyal medyaya yönelik en ufak bir çalışma yapmıyorsunuz. Ya da taraftarı konsolide etmeye yönelik en ufak bir iletişim çalışmanız olmuyor. Ben bunu bir çelişki olarak görüyorum. Yani madem bu kadar önemli sosyal medya, neden bu kadar boş kalıyor sosyal medya o zaman? Neden siz tribüne kadar yansıyan algılara izin veriyorsunuz? Neden Fenerbahçe Kulübü hiç yalanlama yapmıyor? Neden istenen yalanlar, bir sürü yalanlar istenildiği gibi konuşuluyor, taraftar buna inanıyor, oyuncular hakkında algılar yapılıyor, buna sessiz kalıyorsunuz. Hocalarınız değersizleştiriliyor, buna sessiz kalıyorsunuz. Hatta bizzat Sayın Ali Koç da değersizleştirildi, algılar yapıldı, yalanlar atıldı, ona sessiz kalıyorsunuz. O zaman niye böyle bir şeyden şikayet ediyorsunuz ki?
Sürekli bir iletişim probleminden bahsediliyor. Bu teknik adamla oyuncu arasında, oyuncuyla yönetim arasında, yönetimin taraftarla arasında hep böyle bir iletişim kopukluğu var.
Var. Şimdi bu bir, bakın Fenerbahçe bir organizasyon eksikliği var genel anlamda. Yani herkes diyor ki ya hoca kötü, kadro kötü. Hayır, ben diyorum ki Fenerbahçe'de genel anlamda bir organizasyon eksikliği var. Yani mesela ben maça gidiyorum. Önümdeki top toplayıcı iki kere yanlış top atıyor sahaya. Tamam mı? Önümde oluyor. İşte maraton altta bir dostum yerinde izliyorum. Şimdi diyorum ki o zaman Fenerbahçe kulübünün profesyonelleri bu top toplayıcıyı hem de kritik bir maçta iyi eğitememiş diyorum. Ne yapması gerektiğini söylememiş diyorum. Şimdi çok basit bir şey geliyor değil mi? Ya top toplayıcı ne alaka diyorsun ya? Hayır, bu bir organizasyon, tamam mı? Bu bir organizasyonun parçası, çok basit görünen bir şey aslında.
Parçası.
Bu sene çok fazla eleştirildi. Gel al diyen top toplayıcılar da vardı futbolcuya hatırlıyorsan.
Şimdi Galatasaray da abartarak yapıyor. Yani böyle.
Diğer taraftan topu atmayan, yere bırakan, zaman geçiren ya da daha hızlı...
Evet. Evet.
Tottenham'ın bir golü vardır değil mi? Hatırlıyorsanız bir top toplayıcı sayesinde attı.
Şimdi ben bunu gördükten
Hatta Doğan dedi ki yabancı top toplayıcı gelsin.
Yabancı top toplayıcı gelsin diye konuşmuş hatırlıyorsunuz ya.
sonra şimdi buna çok dikkat ederim ben, tamam mı? Ben böyle detaylar konusunda hasta bir adamım. Yani çok bakarım detaylara. Fenerbahçe detaylarda çok büyük hatalar yaptığını görüyorum. Yani mesela Fenerbahçe hakemlerden şikayet ediyor. Ya ben mesela Fenerbahçe kulübünün yönetiminde olsam ya bir hakem listesi hazırlarım. Hakem karakterlerinin listelerim mesela. Bence Galatasaray bunu çok iyi yapıyor yani. Hakem
Bu arada Ali Bey bunu söyledi galiba, değil mi?
Neyi?
TRT Spor'daki programında hakemlerin geçmişine bakılmalı ve hangi takımı tuttuklarıyla alakalı.
Neyin? Ha şey dedi Acun Bey.
o başka bir şey.
İngiltere mesela böyle bir karar almıştı.
O başka bir şey ama. Bak aynı şeyi söylemiyorum ben. Bak diyorum ki şimdi bazı hakem maçta itiraz ettiği zaman çok etkileniyor. Ya da tribünden çok etkileniyor. Bazı hakem tam tersi. İtiraz ettiğin zaman aleyhine karar veriyor. Hakem karakteri diye bir şey hazırlarsın mesela. Bunu futbolculara anlatırsın, tamam mı? Futbolcu ona göre davranır. Bak bu da bir detay. Tamam mı? Bu da bir detay. Ya bak Fenerbahçe detayları beceremeyen bir kulüp. Ve bunları yapmıyor. Fenerbahçe diyor ki ben en iyi hocayı getirdim. Takımı da kurdum. Hadi size başarılar. İletişim de yok. Oyuncuya saldırıyorlar, algı yapıyorlar. Ona da cevap yok. Başkana yapıyorlar, cevap yok. Teknik direktör yapıyorlar, cevap yok. Hadi saldım çayıra, Mevlam kayıra. Seni mesela Eyüp maçında katlettiler. Konuşmadım mesela. Ya bakıyorum Galatasaray lehine atı oluyor. Konuşuyorlar abi. Sonra niye diyorlar taraftarla bağımız koptu? Kopar abi, sen taraftar senden diyor ki taraftar, Fenerbahçe taraftarı. Bana diyor sahip çıktığını göster falan. Bak arkandan yürürüm ben sana diyor. Hala da yürürler. Ama diyor bu camiye yalnız olmadığını göster. Konuşacağın zaman konuş. Senden çekinsinler biraz. Korksunlar diyor. Ama biz Fenerbahçe camiası olarak.
Bu arada kesişen küme tabii ki Fenerbahçe. Sen önce imza toplayanlar da Fenerbahçeli olduğunu söylüyorsun. Yani bunlar gerçek Fenerbahçeli veya gerçek olmayan Fenerbahçeli'nin ayrımını yapabilecek bir güç yok.
Herhalde canım ya tartışması onlar hayır. Yok öyle bir şey yok.
Onu kimse belirleyemez. Kimse kimseden daha Fenerbahçeli değil.
Onlar da Fenerbahçe'nin iyiliği için böylesinin doğru olduğuna inanıyor. Şimdi ben buna nasıl saygı duymam ki yani? Ben saygı duyuyorum. Hani ben öyle bir şeyi mesela tercih etmem yani.
Şöyle.
Argümanları var.